Merhaba arkadaşlar, Eski Evin yirmi bölümünde daha hepiniz hoş geldiniz. Ben Halil ve bugün e, bir duyuru videosu yapacağım. Adımız Eski Ev Gamers'tı. Önce de Eski Ev'di. Şimdi Eski Ev T V yaptık. E, slash Amazing Gamers yazıyor. Amazing Gamers yani oyun bölümüne de bir ad bulalım dedik ve onu yaptık. Neyse. Eski Ev artık pek oyuna yönelik bir kanal değil biliyorsunuz. Genellikle filmler falan var. Ki öyle devam edeceğiz. Ee, yeni gelecek bir filmin duyurusunu yapacağım şu an. Ee, Knockout Team'i diye bir film gelecek ve ayrıca onun için bir internet sitesi de açacağız. Ee, yani Knockout Team'i dizi şeklinde biraz olacak. Her haftanın bir günü bir bölüm mü? Yok. Öyle yapmayız herhalde. Birkaç günde bir bir bölüm falan yayınlarız. Yayınlarız. İki günde bir falan. Özel internet sitesi de açacağız yani. O diziyi rahatça izleyebilin diye. Bu arada ne zaman başlayabiliriz? Tam bilmiyorum. Ya haftaya cuma yani. Şu an pazar günü. Haftaya başladığımızda cuma olabilir veya hafta içi bir gün olabilir. Belki bilgisayara girersem çünkü filmi editleyeceğiz falan, o da var. Yani bildiğiniz bir dizi şeklinde olacak ve filmin içeriğinden bahsedeyim. Ee, Knockout Team'i diye bir tim var ve Hüso Team'i diye bir film, tim var. Ajanlık timleri bunlar. Hüso Team'i şöyle kuruldu. Knockout Team'indeki ajan çift sıfır yetmiş yedi kovulunca kendi tim kurmayı e, yani tim kurmak istedi ve kurdu gibi bir şey işte. Baya değişik olaylar oluyor sonra. Mesela ben Knockout Team'in başkanlığını oynuyorum. Öleceğim falan böyle. Çok değişik olaylar olacak. Bazıları ihanet edecek falan. Neyse. Filmin geleni izleyerek görürsünüz. Biraz komiklik de kattık filme. Ee, hatta e, şu, şu an Ajan çift sıfır bir, ben başka Ajan çift sıfır sıfır bir, ben Knockout Team'inin başkanıyım filmde. Bir de Hüso Başkan diye bir şey var. O da Hüso Team'inin başkanı. Zaten anlamışsınızdır. Ve bu arada videolarda farklı seslerde olabiliyorum. Mesela başlarken merhaba arkadaşlar, Eski Evin yirmi bölümüne de hepiniz hoş geldiniz. Ben Halil.
Adama dalarken lan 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 ve oyunu yenince yeah, yendim lan. Oh yeah. Klasik alanlarda şöyle kalın sesimi kullanıyorum yani ya değişiyor açıkçası. Fark etmez bu. Neyse, biraz saçmaladım ama saçma bir espri de yapayım. Saçmalanmaz saç taranır. İyice saçmaladım gerçekten. Neyse. Neyse, değişimi de yaptım. <laughs> İşte arkadaşlar, yani o diziyi izlemenizi bekliyorum. Yani bir blog açacağız onun için. Ee, neyse linki aşağıda var zaten. Videonun description, yani açıklama kısmında. Ee, daha fazla göstere basarsanız görürsünüz. Bu arada e, e, Ekrem yeni kanal açtı. Ekrem Alp Oyunda diye. Ona da abone olabilirsiniz. Yusuf'un zaten Y X F F Gaming ve Berat'ın da Limon Çekirdeği diye kanalları var. Sercan'ın da Wizard Killer Gamers vardı ama onu artık kullanmıyor. Eski eve yüklüyor. O da yani ya bayağı orta, eski evde bayağı kişi var. Ee, sanırım on altı on yedi kişi falan var yani eski evde toplam olarak. Oyuncu olarak, yani oyuncu olsun, yönetici olsun, içerik düzenleyicisi olsun ve hmm, hepsi de on üç yaş altı bu saydığım kişilerin. Neyse, evet arkadaşlar, bir bölümde daha beraberdik ve görüşürüz.